Rüyada komutan görmek, otorite, liderlik, disiplin, sorumluluk ve yönlendirme gibi temaları ifade eder. Komutan figürü, çoğu zaman kişinin hayatında yön tayin eden, kararları etkileyen bir güç veya kişiyle ilişkilendirilir. Bu rüya, hem içsel bir liderlik arayışına hem de dışsal bir otoriteyle yaşanan çatışmalara işaret eder. Komutanla ilgili rüyanın detayı anlamı belirler. Komutanla konuşmak, bilinçli yön arayışı, karar alma süreci. Komutanın emri altına girmek, kontrol edilme hissi, sorumluluk yükü. Komutan olmak, liderlik duygusu, kontrolü ele alma arzusu. Komutandan korkmak, baskı altında hissetme, özgüven eksikliği. Bu rüya, kişinin hem kendisi hem de çevresi üzerindeki etkisini, karar alma becerisini ve otoriteyle kurduğu ilişkiyi ortaya koyar. Pozitif çağrışımlar. Güç ve liderlik bilinci. Komutan figürü, kişinin hayatında kontrolü eline alacağı, liderlik vasıflarını geliştireceği bir döneme işaret eder. Disiplin ve kararlılık. Bu rüya, kişinin hayatında düzen kurmak, daha planlı ve hedef odaklı yaşamak istediğini gösterir. Korunma ve rehberlik arzusu. Komutanla iletişim halinde olmak, hayatta bir rehber arayışını, güçlü figürlerden destek alma arzusunu ifade eder. Bu rüyayı gören kişi, ya liderlik sorumluluğu üstlenmek istiyordur ya da hayatında onu yönlendirecek bir güven figürüne ihtiyaç duyuyordur. Negatif çağrışımlar. Baskı ve kontrol hissi. Komutanın sert ve tehditkar olması, kişinin baskı altında olduğunu veya aşırı kurallara maruz kaldığını gösterir. İsyan etme veya boyun eğme ikilemi. Komutana karşı gelmek ya da sözünü dinlememek, kişinin iç dünyasında yaşadığı çatışmaları ve otoriteyle olan sorunlarını temsil eder. Kendi gücünü bastırmak. Komutan karşısında çaresiz hissetmek, kişinin kendi gücünü ortaya koymakta zorlandığını ve başkalarının yönlendirmesine boyun eğdiğini işaret eder. Bu rüyayı gören kişi, hayatında bir karar vermek yerine sürekli başkalarının fikirlerine teslim oluyor olabilir veya içsel özgüveni baskılanmış olabilir. Psikolojik yorum. Bu rüya, bireyin otoriteyle kurduğu ilişkiyi ve kendi iç liderini temsil etme biçimini gösterir. Komutan olmak, kişinin kendi hayatında kontrol arayışı ve güç isteği. Komutanla çatışmak, içsel otoriteyle uyumsuzluk, kendi kararlarını sorgulama hali. Komutanın emrinde olmak, kurallara ve toplumsal beklentilere uyma baskısı.
Bu rüyayı gören kişi, hayatta daha fazla söz sahibi olmak istiyor. Ama ya içsel olarak buna hazır değil ya da mevcut çevresel koşullar buna engel oluşturuyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslam alimlerine göre rüyada komutan görmek, hayırlı bir haberin, büyük bir sorumluluğun ya da yeni bir görevin habercisidir. Komutan adaletli ve güçlü ise, bu kişinin çevresine fayda sağlayacağı, saygınlık kazanacağı ifade edilir. Ancak zalim bir komutan görmek, baskı, zulüm ya da kibirli kişilerle karşılaşılacağı anlamına gelir. Tasavvufta komutan figürü nefsin terbiyesiyle ilgilidir. Komutanın kim olduğu, hangi emirleri verdiği ve rüya sahibinin tepkisi, kişinin kendi içindeki komutanı, yani vicdanını ya da iradesini nasıl dinlediğini gösterir. Bu rüyayı gören kişi, manevi ya da dünyevi bir görev bilinciyle karşı karşıyadır. Ya kendi iç sesine kulak vermesi ya da dışsal otoriteyle yüzleşmesi gerekebilir. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim hayatımdaki komutan gerçekten ben miyim? Bu sorunun cevabı senin içsel liderliğini ortaya çıkarabilir. Yeni rüya yorumlarını birlikte keşfetmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.